Özgür basın susturulamaz.
Türkiye'nin sorunları Kürt sorunuyla birlikte bağlantılı olduğundan kaynaklı 27 Şubat'ta açıklanan Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı demokratikleşme önünde büyük bir adım ve atılım olduğunu herkes tarafından, tüm dünya ve uluslararası diğer kuruluşlar, devletler tarafından olumlu olarak karşılandı. Fakat ne yazık ki Türkiye'de bugün gazeteciler, siyasiler, gençler, boykot yapan, kendi haklarını savunan sivil toplum örgütleri ne yazık ki bu iktidarın yargı sopası altında yargılanmaya devam ediyor. Öncelikle burada yargılanan gazeteciler olarak bu yargılamaları hukuki bulmuyoruz. Bu arkadaşlarımız kendi gazetecilik faaliyetlerini icra ederken katledildi. Bu gerçeği mahkemelerde arkadaşlarımız savunmalarında anlatmaya çalıştılar. Israrla vurgulamak istiyoruz. Öncelikle 93'ten bu yana özgür basının bombalanması, Hrant Dink'in öldürülmesi, Metin Göktepe'nin kaçırılarak katledilmesi, Hero Bahaddin ve Gülistan Tara'nın Federal Kürdistan'da benzer saldırıyla katledilmesi. Bunlar iktidar kendi suçlarını gizleyebilmek, örtbas etmek için başvurduğu katliamlardır. Böyle görüyoruz. Özgür basının gerçeği, dilin eylemi olma yolunda kararlı yürüyüşümüzü ısrarla sürdüreceğimizi sözünü bir kez daha veriyoruz.
Bugün aslında öldürülen iki meslektaşını, iki gazeteciyi anmak istediği için gözaltına alınan ve ardından tutuklanan meslektaşlarımızın yargılanmasına geldik. Fakat az önce dediğim gibi ortada herhangi bir yargılama yok. Dün yine buradaydık. Dün meslektaşlarımız Timur Soykan ve Murat Ağırel ifadeye gideceklerini bildirmelerine rağmen evleri basılarak gözaltına alındılar. Şantaj ve tehdit iddiasıyla tutuklamaya sevk edildiler. Önümüzdeki hafta yine burada olacağız. Saraçhane'de polisin hukuksuz tavırlarını, polis şiddetini halka ulaştırdığı için adeta kumpas kurularak gözaltına alınan ve ardından tutuklanan 7 meslektaşımız yargılanacak. Aralarında yine bugün burada yargılanan meslektaşlarımız da var. Yani bu en yakın 3 örnekten şunu görüyoruz. Saray rejimi, AKP iktidarı gazetecilerin halkın sesini kesmek için var gücüyle çalışıyor. Bunun tabii ki en kolay yolu gazetecileri susturmak, kamunun, kamuoyunun haber almasını engellemek ve bu yargılamaların da ve bunun gibi onlarca, yüzlerce yargılamanın da sebebinin bu olduğunu biliyoruz. Biz yan yana geldiğimizde, örgütlendiğimizde, omuz omuza verdiğimizde iktidarın, rejimin bu ablukasını böyle kırabiliriz. O yüzden bütün kamuoyunu, meslektaşlarımızı yan yana gelmeye çağırıyoruz ve birbirimize sahip olmaya çağırıyoruz.
Burada bulunmamızın en büyük nedeni haber yapma, haber alma, düşünce ve ifade özgürlüğünü ve basının özgürlüğünü savunmak adına buradayız. Bu duruşmaları bu yüzden takip ediyoruz. Arkadaşlarımız bahsetti. Bir yargılama söz konusu değil. Orta Doğu bölge ve Türkiye'de yaşanan son gelişmelerden hepimiz doğrudan etkileniyoruz. Ama özellikle savaş ve çatışmalı ortamlarda doğrudan etkilenen kesimlerin başında gazeteciler geliyor. Gerçekler açığa çıkmasın, hakikatler açığa çıkmasın denilerek en başta hedef alınan gazeteciler ya katlediliyor ya gözaltına alınıyor.
ya da tutuklanıyor. Kuzey ve Doğu Suriye'de 19 Aralık'ta haber takibi yaptıkları sırada görevi başında katledilen Nazım Daştan ve Cihan Bilgin'i anmak suç değildir. Gazetecilik suç değildir. Biz katledilen gazetecileri her yerde anarız, sahipleniriz. Başka gazeteciler katledilmesin diye de bu mücadeleyi çok daha güçlü ve dayanışmayı büyüterek sürdürmeye de devam edeceğiz. Nazım'ın da Cihan'ın katledilen başka gazetecilerin de gazeteciliğinin şahidiyiz. Bugün bu duruşmada meslektaşlarımız terörize edilerek suçlama konusu yapıldı. Katledilen gazeteciler. Bugün duruşmada savunma yapan gazeteciler ve avukatlar onların gazeteci olduğunu ispatladı. Ama bu yargılamayı yapan, bu suçlamayı yapan ne mahkeme heyeti, ne iddia makamı, ne de iktidar bir algının ötesine gidemeyecek düzeyde hiçbir kanıt sunamadı, sunamaz da. Çünkü böyle bir gerçeklik yoktur. Bunun altını çizmek istiyoruz. Bundan sonra da bu yargılamaların, bu tutuklamaların, bu gözaltıların karşısında çok daha güçlü olacağımızı söylemek istiyoruz. Bu hukuksuz davaların düşmesi, bu haksız ve hukuksuz tutuklamaların son bulmasını istiyoruz. Bir yerde basın özgür değilse o ülkede demokrasi yoktur. Türkiye'de demokrasinin ölçütü basının özgür olmasıdır. Düşünce ve ifade özgürlüğünün olmasıdır. Anayasal ve tüm yasal hakların çiğnenmemesidir. Bugün bu dava şahsında yasal, anayasal, evrensel hukuk dahil bütün normlar ayaklar altına alınmıştır. Ve bu bir suçtur. Aynı zamanda gazetecilere ve gazeteciliğe dönük bu suçları teşhir etmek için buradayız. Teşhir etmeye de devam edeceğiz. İktidar yaptığımız haberleri beğenmeyebilir. Fakat biz mesleğimizin onurunu korumaya, gerçekleri yazmaya, yargılanan arkadaşlarımızla dayanışmaya, katledilen arkadaşlarımızı savunmaya devam edeceğiz.
Nazım, Cihan onurumuzdur.